Evet dostlar, selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar, Bitcoin ile başlıyoruz ama Bitcoin ile bağlantılı olarak çok güzel bir haber vardı değil mi dün? Bizi aşağı yukarı şöyle bir yirmi üç bin sekiz yüzlere kadar yükseltti. Arkadaşlar haber bu. Tesla rekor kar açıkladı. Bu mükemmel bir haber piyasa açısından. Elon Musk biliyorsunuz Bitcoin ile artık bağdaşık bir şekilde <laughs> yaşamaktadır. Öyle diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın haberde şöyle diyor. Tesla'nın geliri iki bin yirmi iki yılı genelinde de yıllık yüzde elli bir artışla seksen bir nokta beş milyar dolara yükseldi. Dolar bazlı olarak yüzde elli birlik bir artış. Değil mi? Bu piyasaya olumlu bir şekilde yansıdı. Tekrardan Elon Musk piyasaya giriyor mu? Acaba Tesla'yı satıp tekrardan, değil mi? Tesla hisselerini satıp tekrardan Bitcoin'e girecek mi? Ya da orada ettiği karlarla Bitcoin'e girecek mi? Ya da orada karları neden elde etti? Tepeden sattı da Tesla'da mı gösteriyor karları? Bilemeyiz. Yani <laughs> birazcık sistematik bir çözüm olabilir onun açısından ama ben şöyle düşünüyorum. on altı bin beş yüzlerden on altı bin beş yüz, on altı bin, on yedi bin beş yüz buralardan Elon Musk'ın mal topladığını düşünüyorum. Ve bu haberi de özellikle boğa döngüsünün tam olarak başladığını söyleyeceğimiz şuradaki direnç noktasını açtığımız zaman piyasaya süreceğini düşünüyorum. yirmi sekiz bin üç yüz, yirmi sekiz bin beş yüz hatta otuz binlerin üstünde günlükte en az üç gün mum kapattığımız zaman otuz binin üstünde özellikle, değil mi? Şöyle yapalım hatta. Yani buralara dikkat edin. Bakın arkadaşlar buralarda Tesla buradan mal aldığını açıklayabilir. Bu ne olur? Piyasayı iyice uçurur. Zaten piyasada şu an çok güzel bir gidişat var. Amerika faiz artışlarını artık sonlandırıyor. sıfır nokta yirmi beşe kadar düşürüyor. Dünyada enflasyon yavaş yavaş düşmeye başladı. Özellikle Amerika'da. Dolar endeksi D X I değil mi? Sürekli bir düşüş halinde son zamanlarda. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Buradaki paranın artık bu tarz varlıklara kaydığını gösteriyor. Altın olur, gümüş olur. Özellikle Bitcoin'e daha tam olarak para akmadı arkadaşlar. Ama size şunu söyleyebilirim. Biraz konudan konuya atlıyoruz. Şurada arkadaşlar bakın. Geçen haftaki videomda bakmıştım. Geçen hafta özellikle bir hafta önceki videoma bakın arkadaşlar. Burası üç yüz yirmi dört üç yüz kırk milyar dolar civarındaydı. Neredeyse yüz milyar dolar para girmiş piyasaya. Bu az değil arkadaşlar. Bakın bazıları diyor ki arkadaşım bu fiyatlar biraz fazladan şişti. Yani böyle bir para girişi yok. Var arkadaşım, nasıl yok? Para girişi olmadan bu fiyat şişmez. Bakın o kadar yıldır piyasadayız. Şöyle bir çanak görmedim arkadaşlar ben. Bakın çok güzel bir çanak var burada. Şöyle bakacak olursak eğer Bizi yirmi altı bin yüzlere kadar götürür. Bakın burada da bir satış dalgası yemiş değil mi? Daha önceden şurada bir satış dalgamız var. Tam orayı gösteriyor. Ancak ben şöyle düşünüyorum. Şöyle şunları kaldıralım dostlarım. Özellikle yirmi dört bin beş yüze aşarsak eğer burada büyük bir boşluk var. Değil mi? Şurada büyük bir boşluk var. Buradaki büyük bir boşluğu ben kapatacağımızı düşünüyorum ve hızlı bir şekilde şöyle göstereyim size. Buraya kadar piyasa gider. yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bin beş yüze kadar gider. Eğer yirmi dört bin beş yüz dolaylarını hızlı bir şekilde aşarsak arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şu boşluğu, tamam bakın bu boşluğu şöyle göstereyim ben size. Burada boşluk var arkadaşlar. yirmi dört bin beş yüzde yani long açmak isteyenler açabilir. Kendileri bilir ama ben kaldıraçı tavsiye etmiyorum. Dikkatli olun derim. Zaten piyasa kötü. Bakın bu iyi hali. Piyasa kötü arkadaşlar. Kaldıraç maldıraç uğraşılmaz. Buradan spottan mal toplanır. Ben sizlere sürekli söylüyorum. Spot'tan mal toplamak şu an mantıklıdır ve doğru projeleri toplamak mantıklıdır. Arkadaşlar bu arada Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'da da haberleri, güncel haberleri paylaşmaya çalışacağım. Daha çok ağırlık vereceğim. Şimdi sizlere bomba bir haber vereceğim. Raca ve ceek ile alakalı, Binance listelemesiyle alakalı bomba bir haber vereceğim. Birazcık daha takipte kalın. Şimdi arkadaşlar özellikle şu kripto metriklerine baktığımız zaman yani short long dengesi aşağı yukarı birazcık daha dengeliydi bu ama biraz short'a dönmüş piyasa. Bu demek oluyor ki piyasa birazcık daha yükselir. Sıkıntı yok. Ee, piyasaya giren nakit akışını söyledik ve bomba habere geçelim mi? Geçelim hadi, fazla bekletmeyeyim ben sizi. Binance C E O'su C Z'den yeni açıklamalar. Böyle coinleri listeleyeceğiz. Bakın arkadaşlar neymiş o coin? Baktığımız bir numaralı şey kullanıcı sayısı. Eğer bir proje ya da coin için kullanıcı sayısı yüksekse o zaman bir kullanım değeri olduğuna inanırız. Allah Allah, neden bahsediyor acaba? Temel olarak çok sayıda kullanıcı bir ürünü kullanıyorsa ve o zaman değerli olma ihtimali yüksektir. Ayrıca çok sayıda kullanıcı varsa genellikle çok iyi bir likidite vardır. C Z bir projenin çok sayıda kullanıcısı yoksa ya da erken bir aşamadaysa Binance'in ürün ekibi ve diğer durum tespitlerini incelemek dahil olmak üzere çok daha ayrıntılı inceleme yapması gerektiğini söyledi. Eğer bir proje halihazırda çok sayıda kullanıcıya sahipse o zaman listeleme kararı basit bir karar olur. Arkadaşlar bu Raca ve ceek'ten bahsediyor bence. Yani <laughs> özellikle Raca'nın yirmi beş milyon izlenme sayısı olduğunu ve ceek'in de ciddi anlamda herkes tarafından bilindiği yüz yirmi beş bin izlenme sayısında olduğunu düşünürsek ve bunların Binance'de olmadığını düşünürsek arkadaşlar Ben Binance'in bir sonraki boğa döngüsünde ki çok yaklaştık ona, raca ve ceek'i yükselteceğini, daha doğrusu listeleyeceğini ve bu şekilde yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden raca ve ceek bedavayken bence yatırım yapılır. Ama herkesin kendi kararıdır, kendi görüşüdür. Yani adam açık açık söylemiyor ama gizliden gizliye söylüyor bunu. raca ve ceek zaten ceek özellikle daha güzel duruyor. Bakın şu hareket çok güzel ceek'te. raca çok başını kaldıramadı ama yaşı mumlarını yakmaya çalışıyor. Yani bunun ne, e, ne kadar gideri var diyeyim ben size. Bir on x'i zaten garanti bunun da piyasa döndüğünde daha da fazla zirvesine giderse zaten neredeyse yüz katı yapacak. Ama ceek arkadaşlar çok güzel duruyor. İkisinde de yatırım yaptım zaten ben biliyorsunuz. Ee, düştükçe alıyorum. Yani kârda mı? Kesinlikle kârda değilim. Tabii ki zararlarımız var. Çünkü piyasa çöktü. Her coin'de olduğumuz için. Ama tabii böyle gidip de tepelerden girmedik. Ufak ufak buralardan toplamaya başlamıştık zaten. Ve ortalamamızı düşürmeye çalışıyoruz. Hani haberiniz olsun. Metaverse'e inanıyorsunuz. Metaverse projelere inanıyorsanız. Ne demiştik daha önceden? Mana ile sandık söylemiştik değil mi sizlere? Mana ile sandığın yaptığı hareketleri hep beraber gördünüz. Neredeyse iki x yaptık. Yani önceki videolarıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Olduktan sonra ben yaptık ettik demiyorum. Benim önceki videolarımı izleyin. üç önceki, beş önceki, altı önceki videolarımı izleyin. Zaten Mana'nın, Sand'ın otuz sentlerden nasıl yükseleceğini, nasıl buralardan yatırım yaptığımı sizlere aktardım. Ve sonrasında zaten yükselişi hep beraber gördük. Çoğu proje ayağa kalktı. Sadece bunlar değil, metaverse projeleri değil. Ee, çoğu proje ayağa kalktı. Ne bileyim mesela solda güzel bir hareket oldu değil mi? Mesela X R P çok hareket edemedi ama ufaktan da olsa hareketini yaptı uzun bir süre sonra. Yani yüzde yirmi beşlik bir hareket yaptı. Ee, Compound güzel hareket yaptığını düşünüyorum. Bakın bunda da bayrak oluşmuş. Bu tekrar yukarı atabilir kendini yetmiş altı dolarlara kadar. Dikkatli olmakta fayda var. Ada mesela güzel duruyor. Onda da yani çoğu coin'de neredeyse bir bayrak formasyonu var değil mi? Bitcoin de aynı şekilde. Bitcoin de yukarı yönlü kıracak arkadaşlar. Bakın düzeltmeler olacak. Ani bir şekilde dün mesela paniğe getirdiler insanları. Yok düşüyor muyuz tekrardan. Arkadaşım bakın trend dönüyor. Şu an dünyada o kadar büyük sıkıntılar yok. Trend dönmeye başladı. Trendin yönüne hareket edin. Aksine hareket etmeyin. Patlarsınız. Şu an toplama kıvamında olduğumuzu ve piyasanın dönecek yönde olduğunu anlamaya başlıyoruz ve bu doğrultuda zaten piyasa hareket ediyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Raka'nın ve ceek'in potansiyeli çok yüksektir. Özellikle bu C Z'nin, tekrar söylüyorum arkadaşlar, böyle coin'le listeleyeceğiz haberine göz atabilirsiniz. Bakın bu haberde Resmen bunları söylüyor yani. İyi bir topluluk. Çok sayıda kullanıcı Raca'da da Ceek'te de var. Ve Metaverse'lerle alakalı biliyorsunuz C Z zaten çok paylaşım yapıyor. Binance C E O'su C Z. Değil mi? Ne diyor? Sürekli Metaverse'lerle alakalı paylaşım yapıyor. Yani listeleyeceği coin bunlar. Ve bunu listelemek zaten C Z'nin kendi faydasına. Çünkü çok sayıda yatırımcı olursa C Z daha çok komisyonlardan para kazanır. Ee, onun karına olur. Yani zararına olmaz arkadaşlarım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.